Kumar oynamadığıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Sen.
Ee, ben de namusum ve şerefim üstüne yemin ederim komiserim, kumar oynamadık.
Peki ula, sen edebilir misin?
Şimdi komiserim, siz bu arkadaşların kumar oynamadığına dair ettikleri yeminlere inandınız mı?
Hadi inandım diyeyim. Sen edebilir misin?
Şimdi komiserim, siz madem bu arkadaşların kumar oynamadığına inandınız, benim yemin etmeme ne gerek var?
Niye ula?
E, insaf komiserim, bu arkadaşlar kumar oynamadıysa ben kumarı kimle oynadım, yalnız mı?
Nasıl?